İl müdürlüğümüz ekipleriyle beraber, Büyükşehir'le beraber gelip alanlara not da veriyoruz biz. Gayet iyi olan alanlarımızdan bir tanesi burası. Gayet iyi. Herhangi bir sıkıntısı yok.
yedi sekiz senedir buraya geliyorum. Herkesten memnunum. Sizlerden Allah razı olsun. Biz ekmeğimizi burada buluyoruz.
Önünüzü temiz tuttunuz, hayvanınıza baktınız. Bu anlamda sizin hakkınızı da ödeyemeyiz biz. Birinci, A bir yedi.
on beş gün boyunca evimiz gibi temizledik, çaba sarf ettik ve sonucunda emeğimizi aldık.